Arkadaşlar bugün SüngerBob oynuyoruz. Haydi oynamaya başlayalım. Çarpı da yapalım. Çok seç. Bir daveti. Arkadaşlar şimdi ben buraya tıklıyorum. Oynamadan önce bir böyle değiştirelim hemen. İşte ama uykusu şapkası restoranda olmaz diyorsunuz değil mi? Hemen değiştiriyorum o zaman böyle. Şimdi oynamaya geçelim hemen.
Bu oyunun ismi ne Bulut?
Hemen çekeyim. Bakayım.
SüngerBob Greasy Cook. Evet, devam et bakalım.
Sünger Bob Crispy Cook ismi arkadaşlar. Hemen buradan açtım. Beş beğeni toplam.
Sen bir restoran şefisin galiba, değil mi?
Evet. Bu neden? Aa, bu sefer de değişmiyor. Hı?
Evet.
Hı?
Anlat arkadaşlarına.
Hı? Arkadaşlar bakın böyle bir oyun bu.
Hmm, mor isteyen yok galiba. Hemen yenisini at.
Ya, haydi.
Tamam, önce ver.
Valla.
Önce ver olanlara.
Bunu.
Yer açılsın.
Uy, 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 uy.
Ver.
Pembe var. Uy.
Pembe.
Var.
Yine at.
Heh, birisi mor istedi.
Harika. Çok hızlı olman lazım. Moru ver.
Mor. Zaten vardı anne. Neden karıştırdın?
Ver dedim sadece oğluşum.
Uh.
Kahve isteyen var Bulut.
O zaman hemen kahve vereyim size.
Aa, çok eğlenceli. Pembe galiba, pembe.
Pembe.
Evet. Bir kahve, bir mor.
Bir kahve, bir mor hazırlık.
Çok iyisin. Yenisini at bakalım. Bitti mi?
Evet.
Bitti. Eğlenceliymiş. Ne söylemek istersin bu oyunla ilgili?
Şu an böyle sıralar da var.
Bakalım.
doksanıncı level birincisin. Bu yüzden ödül verdi.
Bu oyun ücretsiz değil mi?
Evet, ücretsiz.
İsteyen herkes bilgisayardan oynayabilir.
Evet. Ve bu arada ben şu an bir ödül aldım birinci olduğum için.
Çok iyi. Peki level'lar devam ettikçe acaba zorlaşıyor mu?
Evet ama reklam çıkınca düzeltemiyorsun.
Şimdi arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Arkadaşlar bu video bitti ama gelecek sefer görüşürüz. Bye bye.